Vidal teknesini kendi inşa etmiş. Bu bölgedeki hemen hemen her şey gibi bu teknede su kamışlarından yapılmış. Burada suyun derinliği sadece iki metre. on bir yaşındaki Vidal uzun bir sopayla teknesini öne doğru itiyor. Tıpkı asırlardır bütün Uroların bu gölde dolaşmak için yaptıkları gibi. Özellikle kış mevsiminin dondurucu soğuklarında deniz seviyesinden üç bin sekiz yüz metre yüksekteki bir göl üzerinde balık avlamak son derece zorlu bir iş. Geleneklere göre Vidal günün bu saatinde başka işlerle meşgul olan babasının yerini alıyor. Son birkaç yıldır artan su kirliliği yüzünden verim giderek düşüyor. Vidal ağa yakalanmış bir şeyler bulursa çok sevinecek.
Balık tutmayı çok seviyorum. Çünkü sonra o balıkları yiyebiliyoruz.
Pesco.
Sepette kalan bir şey olursa annem anakaraya götürüp onu başka bir şeyle takas ediyor.
İş bitince sıra hak edilmiş bir dinlenme molasına geliyor. Yemekler dışarıda pişiriliyor ve yeniyor. Vidal sekiz kişilik ailesi için kahvaltı hazırlıyor ve önce geleneksel uro ekmeğini pişiriyor. Bütün hayatları üzerinde kamıştan yapılma iki kulübenin bulunduğu otuz metrekarelik bir adanın üzerinde geçiyor. Çocukların hiçbirinin kendine ait bir odası yok. Vidal su kamışı çiçeklerinden yapılan bir çay içiyor. Bugün epeyce enerjiye ihtiyacı olacak. Çünkü okula gitmek için geçmek zorunda olduğu Titicaca Gölü, yaklaşık sekiz bin üç yüz kilometre karelik toplam alanıyla dünyanın deniz taşıtlarının seyrine elverişli en büyük gölü. Saat altı buçuk. Vidal, Uro Devlet İlkokulu'nca kürek çekerek bu büyük gölü tek başına geçecek. Okula varması iki saat sürecek. Tabii dönüş yolu da iki saat sürecek. Vidal sekiz yaşına girdiğinden beri bu uzun yolculuğa tek başına çıkıyor. Annesi Paulina ise onun göl suları üzerinde gözden kayboluşunu endişeyle izliyor.
Göle açıldığında hep korkuya kapılıyorum. Tekne devrilir de suya düşerse ne olur diye. Bunu düşünmek bile istemiyorum.
Uro çocuklarının çoğu daha büyük teknelerde birlikte yolculuk ediyorlar. Böylece sırayla kürek çekiliyor. Vidal hepsinden çok uzakta yaşadığı için tek başına gitmek zorunda. Ama önemli bir hedefi var.
Gerçekten okumak istiyorum. Bu yüzden bu yolu göze alıyorum.
Vidal tekneyi yavaş yavaş ileri doğru itiyor. Gücünü idareli harcamak zorunda. Uzun tahta bir sopayla yaptığı itme hareketi hem etkili hem de en az yorucu ilerleme yöntemi. Buna rağmen yine de gücünün sınırlarını zorluyor. Çok uzun bir yol bu. Özellikle de on bir yaşındaki bir çocuk için. Birkaç kilometre ötedeki Uro köyünde dokuz yaşındaki Mariela ve küçük kardeşi Belinda hala saçlarına renkli pomponlar bağlamakla meşguller. Ancak ondan sonra yola çıkmaya hazır olacaklar. Mariela okula gitmekten hoşlanıyor çünkü onun da büyük bir hayali var.
Okumak istiyorum.